Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kızma Birader oynayacağız.
Benim adım Yasemin arkadaşlar. Kuzenim Ege arkadaşlar.
Çok uzatmadan arkadaşlar, Kızma Biraderlerimizi gördüğünüz gibi düzüp hemen geliyoruz. Arkadaşlar taşlarımızı düzüp geldik. Gördüğünüz gibi Kızma Biraderimiz burada. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi dört kişilik olduğu için biz iki kişi olduğumuz için iki kişilik seçtim. Buradan zarımızı alıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle atıyoruz. Şansımıza altı çıktı diyelim. Buradan taşımızı alıp arkadaşımıza veriyoruz. Arkadaşımız da böyle attı diyelim. altı e, çıkartamadı diyelim. Geri ben atıyorum. altı çıkmadı diyelim. Yine arkadaşımıza veriyoruz arkadaşlar.
Altı çıkmasına gerek yok ki.
<laughs> Arkadaşlar burada atıyorum. Bana beş çıktı. Ve buradan böyle bir, iki, üç, dört, beş diye ilerletiyorum. Arkadaşım veriyorum.
Ege'cim yanlış yaptım. Buradan ilerletmen lazımdı. Ve beş tane buradan ilerletersen daha iyi olur.
Tamam arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş diye buradan böyle ilerletiyorum.
Hadi bana da altı çıkıp yakışıyor ve çıkmadı.
Arkadaşımız ay çıkmadığı için geri bana geliyor. Ben buradan dört tane ilerletiyorum. bir, iki, üç, dört diye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Oy. Oo, evet arkadaşlar, bana da altı çıktı.
Arkadaşlar kuzenime de altı çıktı ve bir tane ilerletiyor. Az bende. Arkadaşlar bana üç çıktı. Burada arkadaşımızı blok ediyoruz. Geri yerine koyuyoruz ve buradan.
Evet Ege, yine yanlış yaptım. Benim üzerime gelirse, yani attığın sayı benim üzerime gelirse yiyecektim ve yani böyle olacaktı ve beni yemiyorsun Ege'cim.
Arkadaşlar ben oyunu fazla bilmediğim için. Ha. Arkadaşlar videomuza kaldığı yerden devam edelim. Ben buradan beş attım. bir, iki, üç, dört, beş diye ilerlettim. Sonra kuzenime verdim. Ve kuzenim altı çıkardı.
Oo, bana yine altı çıktı ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, tüh be.
Arkadaşlar sıra bende olduğu için ben atıyorum. Attım, iki geldi. bir, iki arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah bana üç çıkar ve Ege'yi yerim ve bana da iki çıktı be.
Şimdi kuzenimde.
bir, iki büyük şanssızlık.
Sıra bende. Ah be, bir çıktı arkadaşlar.
Hadi be bari öbür. Hadi be bana da iki çıksın ve dört çıktı. Of ya, bir, iki, üç, dört.
İnşallah üç çıkar. Allah üç çıkar. Allah. Arkadaşlar sizin canınız sıkılmasın diye hızlı çekimi alacağız. Oyun da uzun sürdüğü için. Hadi geçelim hızlı.
Evet arkadaşlar, oyunu ben kazandım ve çok mutluyum.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.